İnsan, cin ve şeytan ve yırtıcı hayvanlar ve kuşlar bir yerde toplanırlar. O zaman yeryüzü düz beyaz, gümüş gibi düz olur. Melekler, yeryüzündeki bütün canlıların etrafında bir halka olmuşlardır. Yeryüzünde bulunanlardan 10 kattan ziyadedir. Bundan sonra Allahü Teala ikinci kat gök meleklerine emreder ki, birinci kat gök meleklerini ve mahlukatı çevirirler. Bunlar da hepsinin 20 mislinden ziyadedir. Sonra üçüncü kat melekleri nazil olup, hepsinin etrafını bir halka olarak çevirirler. Bunlar da hepsinin 30 mislinden ziyadedir. Sonra dördüncü kat melekleri hepsinin etrafını bir halka olarak çevirirler. Bunlar da hepsinin 40 mislinden ziyadedir. Sonra beşinci kat göğün melekleri nazil olup bir halka olarak çevirirler. Bunlar da hepsinin 50 mislinden ziyadedir. Daha sonra altıncı kat gök melekleri nazil olup hepsinin etrafını bir halka olarak çevirirler. Bunlar da hepsinin 60 mislinden ziyadedirler. En sonra yedinci kat gök melekleri nazil olup bir halka olarak hepsini çevirirler ki, bunlar cümlesinin 70 mislinden ziyadedirler. Bu zamanda halk birbirine karma karışık olur. İzdihamın çok olmasından birbirlerinin ayaklarına basarlar. Herkes günahına göre tere gark olur. Bazısı kulaklarına kadar, bazısı boğazına kadar, bazısı göğsüne kadar, bazısı omuzlarına kadar, bazısı dizlerine kadar, hamamdaki gibi bir tere gark olunmuşlardır. Bazı kimselerde vardır, susuz olan kimse su içtiği vakt nasıl terlerse, o kadar az terler. Eshab-ı Rey ki, onlar minber sahibi olanlardır. Eshab-ı Rış, terleyenlerdir. Eshab-ı Kabeyn, yani topuklarına kadar terleyenler, suda boğularak vefat edenlerdir. Melekler bunlara, sizin için şimdi korku ve hüzün yoktur, diye nida ederler. Bazı arifler bana haber verdi ki, bunlar evvabundurlar. Fudayl bin İyad, rahmetullahi aleyh, miladi 803'te Mekke'de vefat etti ve gayrıları bunlardandır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, günahından tövbe eden kimse hiç günah işlememiş gibidir, buyururdu.
Bu hadisi şerif mutlaktır. Yani bir şarta bağlı değildir. Bu üç sınıf, yani ehli rey, ehli rış, ehli kab, o gün bazılarının yüzleri ak, bazılarınınsa siyah olur. Mealindeki Ali İmran suresinin 106. ayeti kerimesince yüzleri beyaz olanlardır. Bunlardan gayrisinin yüzleri siyah olur. Nasıl ızdırap ve terlemek olmasın ki güneş başlarına yaklaşmıştır. Hatta bir kimse elini uzatırsa yapışacağım zanneder. Güneşin harareti şimdiki gibi değildir. 70 kat kadardır. Bazı selef dedi ki, eğer güneş kıyamette olduğu gibi şimdi yeryüzüne doğsa, elbette yeryüzünü yakar, taşları eritir ve ırmakları kuruturdu. Bu zamanda mahlukat, Arasat meydanında, beyaz yerde, gayet şiddet ile sıkıntı çekerler. Bu beyaz yeri Allahü Teala, meal-i şerifi o gün vahid ve kahhar olarak yeryüzünü başka şekle, gökleri de başka şekle çevirdiğim zamandır. O gün her şey bana itaat eder olan İbrahim suresinin 48. ayetinde beyan buyurmuştur. O zaman yeryüzünde bulunanlar çeşitli şekillerdedirler. Dünyada büyük görünenler, büyüklenenler mahşerde zerre kadardır. Hadis-i şerifte kibirlilerin zerre gibi olacakları bildirilmiştir. Onlar hakikaten zerre kadar küçük değildirler. Belki ayaklar altında kalıp çiğnendiklerinden, zelil ve hakir olmalarından zerreler gibidir buyurulmuştur. Bunların arasında bir kavm, tatlı ve soğuk saf sular içerler. Zira sabi, küçük çocuk iken vefat eden mümin çocuklar, babalarının etrafında cennet ırmaklarından doldurdukları kaselerle dönerler ve onlara su verirler. Selef-i salihinden bazılarından rivayet olundu ki, bir zatın rüyasında kıyamet kopmuş. O zat, mevkifte gayet susuz olarak dururmuş. Küçük çocukların su dağıttığını görmüş. O zat buyurur ki, aman bana da bir yudum su verin. İçlerinden bir sabi dedi ki, bizim içimizde senin çocuğun var mıdır? Ben hayır dedim. Öyleyse cennet şarabından sana nasip yoktur, dedi.
Bu hikayede evlenme ve çocuk sahibi olmanın eftal olmasına işaret vardır. Bir kısım insanlar da bulunur ki, başlarına yakın bir gölge gelmiş, mahşerin hararetinden onları muhafaza eder. Bu gölge ise dünyada verdiği zekat ve sadakalardır. Bu halde 1000 sene kadar dururlar. İhya-ül Ulûm kitabımızda anlatılan Müddessir suresinde meali şerifi sura üfürüldüğü zaman olan ayet-i kerimeyi işitince bu halde dururlar. Bu ayet-i kerime Kuranı Kerim'in sırlarındandır. Sura üfürmenin dehşetinden tüyler titrer, gözler nereye bakacağını şaşırır ve mümin ve kafirler sevk olunurlar. Bu kıyamet gününün şiddetini ziyadeleştiren bir azaptır. Bu vakt arşı 8 melek yüklenip götürür. Onlardan bir melek bir adımında 20.000 senelik dünya yolunu yürür. Melekler ve bulutlar arş-ı âlâ karar edinceye kadar akılların anlayamayacağı tesbihler ile tesbih ederler. Bu şekilde arş-ı âlâ Allahü Teala kendisi için halkeylediği beyaz arzın üzerinde karar kılar. Bu zaman hiçbir şeyin takat getiremeyeceği Allahü Teala'nın azabından başlar aşağı eğilir. Cümle halk sıkıntı içinde mahpus ve şaşkın kalıp şefkat ararlar. Peygamberlere ve alimlere korku gelir. Evliya ve şehitler rahmetullahi aleyhim ecmaîn hiç takat getirilemeyecek olan Allahü Teala'nın azabından feryat ederler. Bunlar bu hal üzereyken güneşin nurundan çok daha fazla olan bir nur bunları içine alır. Zaten güneşin hararetine takat getiremeyen kimseler bunu müşahede ettikleri gibi karmakarışık olurlar. 1000 senede bu hal üzere kalırlar. Allahü Teala tarafından kendilerine bir şey söylenmez. Bu vakt insanlar ilk peygamber olan Adem aleyhisselama giderler. Ey insanların babası, halimiz pek fenadır. Kafirler ise, Ya Rab, bize merhamet et, bizi şu şiddet ve meşakkatten kurtar derler. İnsanlar Adem aleyhisselama derler ki, Ya Adem aleyhisselam, sen aziz ve şerif bir peygambersin ki, Allahü Teala seni yarattı, melekleri sana secde ettirdi.
Sana kendi ruhundan üfledi. Kaza ve hesaba başlaması için bize şefaat eyle ki, Allahü Teala ne murad ederse onunla mahkum olalım ve nereye emrederse herkes oraya gitsin. Her şeyin hakimi ve maliki olan Allahü Teala mahluklarına dilediğini yapsın diye yalvarırlar. Adem aleyhisselam buyurur ki, ben Allahü Teala'nın yasak ettiği ağacın meyvesinden yedim. Bu zamanda Allahü Teala'dan utanırım. Fakat siz Resullerin ilki olan Nuh aleyhisselama gidiniz. Bunun üzerine 1000 sene aralarında meşveret ederek dururlar. Sonra Nuh aleyhisselama giderler de, sen Resullerin ilkisin. Hiç dayanılmayacak bir haldeyiz. Bizim muhakememizin çabuk yapılması için bize şefaat eyle. Şu mahşer cezasından kurtulalım diye yalvarırlar. Nuh aleyhisselam onlara cevap olarak, ben Allahü Teala'ya dua eyledim. Yeryüzünde ne kadar insan varsa o dua sebebiyle boğuldu. Bunun için Allahü Teala'dan utanırım. Fakat siz İbrahim aleyhisselama gidiniz ki o Halilullah'tır. Allahü Teala Hac suresinin son ayetinde mealen İbrahim aleyhisselam siz dünyaya gelmezden evvel size Müslüman diye isim verdi buyurdu. Belki o size şefaat eder, der. Yine evvelki gibi aralarında 1000 sene daha konuşurlar. Sonra İbrahim aleyhisselama gelirler. Ey Müslümanların babası! Sen o zatsın ki Allahü Teala seni kendine halil, dost eyledi. Bize şefaat eyle. Allahü Teala mahlukat arasında hükmünü versin, derler. İbrahim aleyhisselam onlara, ben dünyada 3 kere kinaye söyledim. Bunları söyleyerek din yolunda mücadele ettim. Şimdi Allahü Teala'dan bu makamda şefaat izni istemekten utanırım. Siz Musa aleyhisselama gidiniz. Zira Allahü Teala onunla konuştu ve kendisine manevi yakınlık gösterdi. O sizin için şefaat eder buyurur. Bunun üzerine yine 1000 sene durarak birbirleriyle istişare ederler. Fakat bu zamanda halleri gayet güçleşir. Mahşer yeri ise çok daralır. Sonra Musa aleyhisselama gelip derler ki, Ya İbni İmran, sen o zatsın ki Allahü Teala seninle konuştu, sana Tevrat'ı indirdi. Hesabın başlaması için bize şefaat eyle. Zira burada durmamız çok uzadı. İzdiham pek ziyadeleşti. Ayaklar birbirleri üzerine birikti. Musa aleyhisselam onlara der ki, ben Allahü Teala'ya Ali Firavun'un senelerce hoşlanmayacakları şeylerle cezalandırılması için dua ettim. Sonra gelenlere ibret olmalarını rica eyledim. Şimdi şefaat etmeye utanırım. Fakat Cenab-ı Hak rahmet, mağfiret sahibidir. Siz İsa aleyhisselama gidiniz. Çünkü yakin cihetiyle Resullerin en esahı, marifet ve zühd cihetinden en eftali ve hikmet cihetinden en üstünüdür. Size o şefaat eder buyurur. Bunlar aralarında 1000 sene müşavere ederler. Halbuki onların sıkıntıları daha ziyade olur. Sonra İsa aleyhisselama gelirler. Derler ki, sen Allahü Teala'nın ruhu ve kelimesisin. Allahü Teala senin için Ali İmran suresinin 45. ayetinde mealen, dünyada ve ahirette vecih yani çok kıymetli buyurdu. Bize Rabbinden şefaat eyle. İsa aleyhisselam buyurur ki, benim kavmim beni ve annemi Allah'tan başka ilah ittihaz eylediler. Nasıl şefaat ederim ki bana da ibadet ettiler ve bana oğul ve Allahü Teala'ya baba ismini verdiler. Fakat siz gördünüz mü ki birinizin kesesi olsun da içinde nafakası olmasın ve ağzı da mühürlü olsun. O mührü bozmadan o nafakaya vasıl olsun. Peygamberlerin en üstünü ve sonuncusu Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve sellem gidiniz. Zira o davetini ve şefaatini ümmeti için hazırladı. Çünkü kavmi ona çok kere eza ettiler. Mübarek alnını yardılar, mübarek dişini kırdılar. Kendisine delilik isnad ettiler. Halbuki o yüce peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların iftihar cihetinden en iyisi ve şeref cihetinden en yükseğiydi. Onların tahammül olunmayacak eza ve cefalarına mukabil, Yusuf aleyhisselamın kardeşlerine söylediği, şimdi sizin başınıza kalkmak yoktur. Erhamür Rahimin olan Cenab-ı Allah size mağfiret eder mealindeki ayet-i kerime ile cevap verirdi.
İsa aleyhisselam, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem faziletlerini anlatır. Hepsi Muhammed aleyhisselama bir an evvel kavuşmak ister. Hemen Muhammed aleyhisselamın minberine gelirler. Derler ki, sen Habibullah'sın. Habib ise vasıtaların en faydelisidir. Bize Rabbinden şefaat eyle. Zira peygamberlerin birincisi olan Adem aleyhisselama gittik. Bizi Nuh aleyhisselama gönderdi. Nuh aleyhisselama gittik, İbrahim aleyhisselama gönderdi. İbrahim aleyhisselama gittik, Musa aleyhisselama gönderdi. Musa aleyhisselama gittik, İsa aleyhisselama gönderdi. İsa aleyhisselam ise size gönderdi. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senden sonra gidecek bir yer yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allahü Teala izin verir ve razı olursa şefaat ederim buyurur. Suradikati Celal, yani Celal perdesine varır. Allahü Teala'dan şefaat için izin ister. Kendisine izin verilir. Perdeler kalkar. Arş-ı âlâya girer. Secdeye kapanır. 1000 sene secdede durur. Bundan sonra Cenab-ı Hakk'ı bir hamd ile hamd eder ki, alem yaratıldığından beri hiç kimse Allahü Teala'yı böyle methetmemiştir.